Abi bir adım geri alayım sizi.
Evet, merhaba.
Mustafa biraz geri, biraz geri.
Merhaba arkadaşlar.
Buyurun.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Sayın Başkanım, dereceye giren milli sporcularımız.
Maşallah.
Hepsi Türkiye'de uluslararası dereceler var.
Tamam, şöyle araya girelim.
Arkadaşlar biraz. Sayın Başkanım buradayız efendim. Sayın Başkanım. Sağ olun.
Peki, gençler tebrik ederim.
Hoş geldiniz Sayın Başkanım. Aleykümselam efendim.
Sağ olun. Buradayız. Buradayız efendim. Sağ olun. Buradayız başkanım. Sağ olun.
Harita şampiyonasında derece
Eyvallah.
Sayın Başkanım buradayız efendim.
Tamam.
Sağ olun.